Açık, şeffaf, Kürdüyle, Türküyle kardeş olan bu milletin
Söylüyorum. Cumhur İttifakı olarak
gözü önünde ve herkesin gözüne bakabileceğimiz bir süreci savunuyoruz.
AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM heyetiyle de
Milletimizi göz ardı edecek, birbirinden ayrıştıracak, birbirine düşman edecek her...
derdimiz var. Dertliyiz. Derdimiz olduğuna göre
Ne yapalım? Sen de yüksel. El yükseltiyorum Devlet Bey. Ben de Kürtlere, ben de Kürtlere bir devlet teklif ediyorum.
şimdi AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM, biz en azından üçlü olarak bu yola beraber yürümeye kararı verdik.
Irmağın kıyısında göydelmiş kılınçları, birlikte ant içmişler. Ölüm kutlu doğuşları sonuna kadar deyip saldırmışlar düşmana. Kutlu bir ihtilal dağıtmış karanlıkları. Sonuna kadar deyip saldırmışlar düşmana. Kutlu bir ihtilal dağıtmış karanlıkları.
Ağlama, güldürme. Kimse düşmanları güldürme, ağlama, ağlama, ağlama.